Evet çocuklar, bugün sizlerle pasta yapacağız. Çok güzel, lezzetli, kakaolu bir pasta yapalım. Pastamızın üzerindeki sayıyı tahmin edelim. Evet, tahminlerimiz doğru. Bu sayı yedi. yediyi güzelce süsledikten sonra çiçeklerimizi koyalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Tam yedi tane çiçeğimiz oldu. Artık mumlarımızı koyabiliriz. Teker teker mumlarımızı dikelim. Ama kaç tane mum dikeceğiz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane mumumuz var. Çok güzel. Bunları üfleriz artık. Doğum günümüz için mükemmel bir pasta oldu. Evet, bakalım şimdi sıradaki oyunumuz hangisiymiş? Evet, şimdi de dört sayısına bakalım. dört tane meyve seçelim. dört tane elmaymış bunlar. Evet, elmalarımız helikoptere bindi. Bakalım nereye gidiyoruz? Evet, helikopter geldi. Şimdi iki. iki tane patlıcan. Evet, bunlar da helikoptere yüklendi. Şimdi hangi sayı gelecek bakalım? Şimdi sekiz. sekiz tane incir. İncirlerimiz de helikoptere yüklensin ve onlar da gitsin. Evet, bütün sayıları teker teker öğrenelim. Çok güzel. Bakalım şimdi sıradaki oyunumuz neymiş? Evet, dört. Şimdi de dört sayısını öğrenelim. Dolaptan dört tane turbu yedik. Hmm, afiyet olsun. Çok lezzetliymiş. Evet, dolabı kapattık. Şimdi üç. üç tane meyveyi, ayvayı yedik. Evet, şimdi bakalım hangi sayı? Hmm, oyunumuz bitmiş. Evet, devam ediyoruz. bir, iki, üç. Meyveler dans ediyor. Biri yükledik. İkiyi yükledik. Üçü yükledik. Üç tane meyve artık gitmeye hazır. Hız trenine bindiler ve gidiyorlar. Çok hızlılar. Oo, bayağı hızlandılar. Onları göremiyorum. Gidiyorlar. Evet, şimdi durdular. Bir, iki ve üç. Hmm, şimdi üç tane masa var. Bir, iki ve üç. Muzları verdik. Afiyet olsun. Havuçları verdik. Afiyet olsun. Evet, güzel. Bütün meyveleri yediler. Bakalım şimdi altı, yedi ve beş numaralı masalarımız var. altı tane narı bakalım. yedi tane narı verdik. altı tane limonu ve beş tane turbu da verdik. Afiyet olsun. Evet, hepsi çok mutlu. Şimdi on, sekiz ve dokuz masalarımız var. Bakalım onlara hangi meyveler gelecek? sekiz numaralı masaya kavun gitti. Afiyet olsun. dokuz mas- numaralı masaya çilek gitti. Afiyet olsun. on numaralı masaya da hurma gitti. Afiyet olsun. Evet, hepsini yediler ve karınları doydu. Aferin çocuklar.
Sayıları öğreniyoruz. Bakalım şimdi de beş. beş numaralı sayı var. Bakalım beş numaralı sayı ne yapacak bize? beş numaralı sayı balonları vurmaya çalışıyor. Vurduk. Oradan meyve düşürdük. Evet. Şimdi de dört numaralı topumuza bakalım. Hangi balonu vuracağız? dört numaralı balon. dört numaralı balon nerede geldi? Evet, onu da vurduk. Harika. Çok güzel gidiyoruz. dört numaralı balon başka gelecek mi bakalım. Bir tane daha geliyor. Hadi onu da vuralım. Vurduk. Harika. Çok güzel. Oradan meyveler düşüyor. Bir daha vurduk. Şimdi de sıfır. sıfır numaralı balonlara bakalım. sıfır numaralı balonları vuralım. Bir tane geldi. İndirdik. Yaşasın. Hadi bir tane daha bulalım sıfır numaralı. Bakalım gelen var mı? Bir tane daha geldi. Onu da vurduk. Çok güzel gidiyoruz çocuklar. Böyle devam edelim. Bir tane daha geldi. Evet, bir sürü meyvemiz oldu. Harikaydınız çocuklar. Evet, devam edelim bakalım. Başka neler varmış? Evet, şimdi de güzel bir hamur açalım sizinle beraber. Hamuru açalım. Aşağı yukarı hareketlerle kocaman bir hamur yapalım. Hamura güzel şekiller verelim. Yıldız şeklimizi verelim. Evet, dikdörtgen şekillerimizi koyalım. Çok güzel ve kalpli şekillerimiz. Çok güzel şekillerimiz oldu. Dikdörtgenlerimiz var. Evet, onları da yapalım. Yıldızımızı da koyalım. Evet, bir tane kalpli şeklimiz kaldı. Onu da dolduralım. Çok güzel. Bir tane de dikdörtgen. Bütün şekilleri tamamladık. Artık fırınlanmaya hazırlar. Şimdi fırına koyduk. Bunları süslemeye geldi sıra. Bakalım nasıl şekiller yapacağız. Hmm. Evet, mor bir yıldızımız oldu. Onu kime vereceğiz? Dikdörtgenimiz mavi oldu. Afiyetle yedi maymun. Evet, şimdi sarı kalplerimizi de köpeğe vereceğiz. Afiyet olsun. Mor yıldızımızı da kaplana veriyoruz. Evet, kaplan şimdi yiyecek bisküvisini. Afiyet olsun. Evet, hepsini doğru biliyoruz. Mavi kurabiyemizi de yine veriyoruz. Afiyet olsun. Evet, mavi kurabiyelerin hepsi maymuna gidiyor. Maymun mavi kurabiyeleri çok sevmiş anlaşılan. Afiyet olsun. Şimdi de sarı kalbimizi köpeğe verelim. Evet, kalbi sarıya boyamamız lazım. Evet, köpek merakla bekliyor. Yıldızı da mora boyadık. Evet, verdik köpeğe, veriyoruz sarı kalbi. Afiyet olsun. Artık karınları doydu, çok mutlular. Evet, harikaydınız çocuklar.